Политик. А нападают на
Pekin'de düzenlenen Kuşak ve Yol Uluslararası İşbirliği Forumu'na katılan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, buradaki temaslarının ardından basın toplantısı düzenledi.
мира. Всех.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Gazze'deki Al-Ahli Arap Hastanesi'ne düzenlenen ve en az 500 kişinin öldüğü saldırıyı felaket olarak niteledi.
Венгерский политик. А нападают на
Gazze şehrindeki hastaneye yapılan saldırıyla ilgili konuşan Putin, "Tek bir yerde yüzlerce ölü ve yüzlerce yaralı var. Bu elbette bir felaket. Üstelik insani amaçlı bir tesiste yaşandı. Bunun çatışmanın en kısa sürede sonlandırılması gerektiğine yönelik bir sinyal olmasını umuyorum. Her koşulda meseleyi temasların ve müzakerelerin başlayabileceği noktaya getirmeliyiz" ifadelerini kullandı.
потому что, создавая свою инфраструктуру, о которой,
Gazze'deki olayların ardından ABD'nin Akdeniz'e uçak gemisi gönderdiğini de hatırlatan Putin, bu adıma karşı kendilerinin de Karadeniz'de önlemler alacağını söyledi. Putin, "Benim talimatım üzerine Karadeniz üzerindeki hava sahasında Kinjal füze sistemiyle donatılmış savaş uçakları sürekli devreye gezmeye başlıyor. Bunun bir tehdit olmadığını belirttim. Bölgeyi silahlarla gözlemleyeceğiz" dedi.
значит, что касается премьер-министра, венгерский политик, а нападают мира.
Akdeniz'de konuşlu Amerikan uçak gemileri, Karadeniz'deki Rus havadan atılan hipersonik füzelerinin menzili içinde.
Всех. И абсолютно приоритетной для России. Но это все-таки потому, что, создавая свою инфраструктуру, абсолютно приоритетной для России.
Bu bir uyarı değil, sadece bir hatırlatma.
Но это все-таки
Konuşmasının devamında Putin, "Bugün İsrail ve Filistin arasında yaşanan mevcut krizin Filistin devletinin kurulmasının yolunu açıp açmayacağını bilmiyorum. Ancak böyle bir adımın doğru olacağını düşünüyorum. Biz bu gerilimin tırmanmasından bağımsız olarak egemen bir Filistin devletinin her zaman kurulmasından yana olduk" diye konuştu.
абсолютно приоритетной для России. Но это все-таки.
Bölgedeki krizin çözümüyle ilgili bireysel çabalarına değinen Putin, "Önceki gün 5 ülkenin liderleriyle gerilime ilişkin telefon görüşmesi yaptım. Edindiğim izlenime göre kimse çatışmanın sürmesini, büyümesini ve durumun kızışmasını istemiyor. Bence ana aktörler çatışmanın gelişmesini ve geniş kapsamlı bir savaşa dönüşmesini istemiyor ve bundan çekiniyorlar" şeklinde.